Çorum'un Osmancık ilçesinde Pırlanta Pirinç Kültür ve Sanat Festivali kapsamında düzenlenen Yağlı Pehlivan Güreşlerinde başpehlivanlığı Ünal Karaman kazandı. Osmancık Belediyesi'nce organize edilen güreşlere 32'si başpehlivan olmak üzere 700 güreşçi katıldı.
Başardı Çakacılar meydanına başardılar.
Güreşlerin finalinde Ünal Karaman ile Yalçın Öncü karşılaştı.
Eller.
Öncü'yü mağlup eden Karaman başpehlivan oldu.
Ünal Karaman ve Yalçın Öncül arasındaki müsabakada Yılmaz Hocam elini kaldır, anonsumuzu yapalım.
Recep Kara ve Abdullah Güngör ise üçüncülüğü paylaştı.
Hep beraberce Sayın Kaymakamım. Evet, baş pehlivanlık altın kemerini de
6 kişinin yarıştığı güreşlerin ağalık ihalesini ise 6 milyon 19 bin lirayla iş insanı Selman Erdoğan kazandı.
Ağalık vermekle oluyorsa 6 milyon 19 bin lira hayırlı uğurlu olsun memleketimize.
Dereceye giren pehlivanlara ödülleri Milliyetçi Hareket Partisi Çorum Milletvekili Vahit Kayrıcı, Osmancık Kaymakamı Furkan Duman ve Belediye Başkanı Ahmet Gelgör tarafından verildi.
Efendim buyurun. Hep beraberce Sayın Kaymakamım. Evet, baş pehlivanlık altın kemerini de.